Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış yolları göle çevirdi. Antakya Narlıca yolu sel nedeniyle trafiğe kapanırken Haraparası, Aksaray ve Kanatlı mahallelerinde ise 5 evi su bastı. Hatay'da 2 gündür etkili olan sağanak yağış hayatı da olumsuz etkiledi. Gece gök gürültülü sağanak yağış nedeniyle özellikle Antakya merkezde zemin katlarda bulunan ev ve işyerleri sular altında kaldı. Özellikle Haraparası mahallesinde köy garajlarına giden yollar adeta göle döndü. Metrekareye 135 kilogram yağışın düştüğü kent merkezinde zemin katlarda bulunan evler ve işyerleri su baskınlarına maruz kaldı. Gece boyunca belediyeye ait kanal açma araçları kent merkezinde su baskınına uğrayan evlerdeki suyu tahliye ederken bazı vatandaşlar da ev ve iş yerlerine dolan yağmur suyunu kendileri tahliye etmek zorunda kaldı.
Gider yok ki. Nereye gidiyor? Nereye ben de yatırım işte. Yatak odasına, oturma odası hepsi gitti.
Her tarafı su basmış mı?
Her tarafı su basmış. 10 santimde su var mesela. Bütün eşyalar gitmiş şu anda.
Benim yatak odası, oturma odası, halılar, kilimler hepsi gitti. Ben de 2 haftalık evliyim. Ne eşyam kaldı ne şeyim kaldı işte.
Saat kaçta başladı su basma peki?
Ben uyumuştum vallahi. Komşular uyardı. Komşular uyarmasa belki de içeride daha da kötü şeyler olur.
Kenti etkisi altına alan sağanak yağışın yapılan altyapı çalışması sayesinde daha az zararla atlatıldığını belirten Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, 4 yıl önce metrekareye 118 kilogram yağmur düştüğünde 2000'in üzerinde ev ve iş yerini su basmıştı. Antakya'da dün geceden bu sabaha kadar metrekareye 135 kilogram yağmur düşmesine rağmen çok şükür 2000'in üzerindeki hasarlar yüzlere düşmüş durumda. Şu ana kadar bize 100 civarında şikayet geldi. Bunların 72'sine müdahil olduk. Ama şu bir gerçek ki Antakya'da yapmış olduğumuz altyapının olumlu sonuçlarını gördük diye konuştu.
Şu bir gerçek ki Antakya'da yapmış olduğumuz altyapı çok olumlu sonuçlandırdı Antakya için. Yani 20'de 1 civarında hasar olduğunu gördük. Daha şiddetli bir yağmura rağmen.
Bu arada meteoroloji yetkilileri de Hatay genelinde gök gürültülü sağanak yağışın devam edeceği bilgisini verirken sel, su baskını, yıldırım düşmesi ve ulaşımda aksamalar gibi olaylara karşı duyarlı olunması ve gerekli tedbirlerin alınması konusunda da vatandaşları uyardı.